Şimdi yer kamerasından göreceğiz bunu. Barış, karara itirazı var Barış'ın.
İtirazım var hakem bey diyor.
Bu pozisyon bir sarı kartı gerektirir mi?
Geri gel. Geri gel. Devam et yavaş yavaş. Başka görüntü var mı bilmiyorum. Barış rakibe mi geliyor, topa mı geliyor? Bence topa geliyor. Vuramıyor topa. Rakibe de bir hareketi yok gibi geliyor bana. Yani bunun sarı kartı gerektirecek bir hareket değil bu bence.
Değil mi hocam?
Yani topa geliyor, adama gelmiyor. Adama gelse adamı öldürür zaten.
Değil mi o hızdan?
Kesinlikle öldürür. Bence bu kart gerektirecek bir olay değil. Yani hafif darbe de gelse burada,
Yani faulü, faulü ver, kartı kullanma diyorsun.
yani geliyor faul de şey yapar, topu veriyor. Ama bizim futbolcularımız biraz fazla abartarak yedikleri darbede hakemi aldattıklarını zannediyor. Aldatıyorlar da bazen, yediriyorlar da, yanlış yapıyorlar.
Yani burada sarıyı vermem diyor.
Profesyoneller kesinlikle vermem.
Vermem. Peki ikinci sarısına gelelim.
Ha, ikinci sar, ilk sarın cepte oynuyorsun.
Evet.
Şimdi bakalım.
Ne yaptım diyorsun ama ama Barış, onun yakın planını getirseniz. Evet.
Hocam sarının babası.
Değil mi?
Ya senin sarı kartın var.
Haklı haksız.
Dakika altmış dört. Aklaksa sarı kart almışsın.
Evet, almışım.
K D V cepte oynuyorsun.
Evet.
Şu hareketi yaptığın zaman ben sana üç tane şey söylerim. Acemisin, laubalisin, şımarıksın, aptalsın. Aptal olmaya şansın yok çünkü futbolcusun. Aptal adamdan futbolcu olmaz. Akıllı adam topçu olur. Tabii. O zaman üç şıktan birisin. Ya ukalasın, ya şımarıksın, ya saçma sapan işler yapıyorsun veya Galatasaray takımında oynamak istemiyorsun. Galatasaray takımında oynamak isteyen bir adam şu hareketi yapmaz.
Ki takıma girmek için ne kadar uğraştın?
Kewell'dan bu tip bir hareket görme şansın yüzde kaç hocam?
Sıfıra yakın.
Sıfır. Sıfır ya. Kewell şu hareketi yapamaz. İddia ediyor.
Yapmaz.
Yapmaz, yapamaz. Yapmaz. Sen yaparsın. O zaman sen yarın Kewell olamazsın.
Çünkü dakika daha altmış beş hocam.
Bunu Diyarbakır takımına yaptın. Diyarbakır fizik olarak, kafa olarak hazır değil belki. Başka işlerle uğraşıyor. Yarın bunu çok önemli maçta yaptığın zaman senin otuz dakikalık farkın var ya, yakarsın takımını.
Ki hocam, hocam bir de oyun kopmamış.
Bütün bir sezonun gidebilir. Şampiyonlukta veya Avrupa'da.
iki bir diken üstündesin. Yani skor rahatlığı yok.
Peki ben sana başka şey döneceğim şimdi. Barış bu işleri, bu şımarıklıkları yapıyor mu? Köküne kadar yapıyor. Bu sene ve geçen sene. Peki teknik direktör Rijkaard Barış'a sahip çıkıyor. Bir dakika ben alacaktım diyor.
E ne yapsın hocam?
Yanlış yapıyor abi. O futbolcunun yap... Ha içeride belki yapacaktır bilmiyorum.
Yani
Ama şu futbolcuya sahip çıkamazsın abiciğim.
peki şunu soracağım sana.
Bu futbolcu seni yani... Ama Barış'ın bunu yapacağı altı aydır belli hocam.
Ha, hocam, hocam bir dakika yavaş sakin ol hocam. Kabarma köpürme. Peki kamuoyunun önünde ne yapsın? Bu Barış bir daha bu takıma giremez. Bunu bitireceğim mi desin?
Olmaz canım değil de bu tip oyuncular biraz dikkat edecek diyecek abi.
İçeride antre, antrenman, antrenmanda Florya'da herhalde gerekeni söyleyecektir. Bir de dedi ki devre arası dikkat et, sarı kartla oynuyorsun, aman diye uyardık dedi bir de.
Niye uyarıyor?
E sarı kart cebinde dediğin için uyarır.
Kibble uyarır mı?
Sarı kart olsa ona da dikkat et diyebilir.
Tahmin etme. Kibble onun bilincindedir. Uyarmaz Kibble. Uyarmaz abi. İşte ondan bahsediyorum. Sevgili Şansal sen kimsin ya Barış? Senin gideceğin belli. Dua et ki bu maçı kazandınız. Dua et, şanslısın. Yani araba kazasını yaptın. Bir şey olmadı sana.
Hasar yok.
Hasar yok. Yarın bir arabayı devirirsin, dumanı, takımı devirirsin. Hocam öyle deme, bu iş böyledir.
Yok, katılıyorum dedim.
Barış bu işi yapacağı bir senedir belli. Şımarık. Şımarık.
Neyse çok o kadarını şey yap.
Bak Sabri yapıyor mu şimdi? Farklılık var. Yapmıyor. Gayret ediyor yapmamaya. Ki Barış'tan daha müsait. Barış da Almanya'dan gelmiş önce. Yapsan Almanya'da böyle bir şey. Seni bir dumanı da versinler.